Merhaba arkadaşlar, ben Davud Can, Gurbet Önel kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir hikayeyle sizlerleyim. Yaklaşık 50 sene önce bir gurbetçi amcamız buraya gelmiş çalışmak için. Bugün onun hayat hikayesini ele alacağız. Buyurun başlayalım. Merhaba Ahmet amca.
Aleykümselam.
Nasılsın? İyisin?
Teşekkürler, sağ ol. Sizi sormalı.
Biz de iyiyiz, teşekkürler.
Ben Ahmet Pektaş, 1946 doğumlu. İstanbul'dan işçi olarak müracaat ettik Almanya'ya gelmek için. Kısa zamanda da müracaatımız kabul oldu. İşte o İstanbul Tophane'de artık bütün muayenelerden, her türlü muayeneden ağzımızdaki dişe kadar kontrollü geldik tabii. O şekilde bir sene anlaşmalı Almanya'daki firmayla. Mayıs 18 bizim biletlerimizi, yoldaki erzak, o zamanlar plastik su şişeleri bile verdiler. Plastik su şişeleri, yiyecekler, erzaklar. Neyse, Sirkeci'den kara tren yola çıktı. O zamanlar yataklı vagonlar yok. Tahta, kuru tahta. 3 kişi kuru tahta üzerine geldik. O arada Münih'e kadar kara trenden 3 gün sürdü. 3 gün 3 gece aşağı yukarı Münih'e indik. Münih'ten sonra bizi Münih'in alt kısmı, yani benim bildiğim kadarıyla bütün savaş anında sığınak olarak biliniyor. İstasyonun altı 10 bin kişilik sığınak. Oraya indirdiler bütün trenle gelen işçileri. Orada grup grup ayırdılar nereye gidecekse, hangi ile gidecekse. Bizim de işte o zaman gideceğimiz yer Bayern tarafındaydı. Bu Waldenap, Neustadt dedikleri küçük bir kasaba, cam fabrikasına geldik. Orada işe başladık. Bize Heim'e götürdüler. Ama Allah'tan bizim Heim'de daire olaraktı. 3 kişi. Yani her 3 odalı bir daire verdiler. Herkes bir odada kalıyordu. Yani yaşam kötü değildi. Neyse, bir ay çalıştık. Bizim hesabımız tabii tutmadı. Biz İstanbul'dayken çalıştığımız yerde 30 gün hesaplanıyordu maaşlar. Biz tabii o zamanki marka göre 4.81 üzerinden 30 günlük maaş hesaplıyorduk. Maaşımız bir 1000 lirayı buluyordu. Bizim kendi hesabımıza göre. Bir maaş aldık biz 530 mark ilk aylığım.
Velhasıl bir sene orada yani fazla aile de yoktu o zamanlar. Yani çoğunluk %90 belki bekardı hep. Bekar ayımlarıydı çok. Bizim çevremizde çok porselen fabrikaları, ne bileyim ben tanınmış büyük porselen fabrikaları vardı çok. Cam fabrikası, porselen fabrikası. Onun üzerine işte bir seneyi bir şekilde o fabrikada, cam fabrikasında doldurduk. Anlaşmayı kontrat bitmesi için mecbur. Yoksa tazminat ödemen lazım. O bir seneyi doldurunca biz dedik daha iyi kazancımız olsun. O zaman montaj işleri vardı. Yani montajlara gidiyordun. Uzun, ne bileyim ben. Başka Avusturya'ya, ne bileyim ben Hollanda'ya, Belçika'ya bu porselen demir çelik fırınları. 2 sene onun üzerinde çalıştım. Yani bayağı bir birikimimiz oldu o zaman. İyiydi yani durumumuz. Kazancımız iyiydi. İşte ondan sonra ben 72'de izine gittiğimde annemler sağ olsunlar dediler baş göz edelim. Bir an evvel evlendirelim. Sen orada yoksa bir gavurlan kalırsın. Onun üzerine nişanlandım. Şimdi hanımla nişanlandık. Ondan sonra gittim ertesi sene düğünümüzü yaptım. 73'ün Ocak ayıydı. Çünkü kışın bu montaj işleri bu kapanıyor inşaat işi gibi. 2-3 ay bir boşluk oluyor çünkü. O arada gittim ben işte düğünü, evlendik, nişanlan şey ettim. Mart'ta Almanya'ya döndüm. O zaman hangi kapıyı çalsan iş var çünkü. Gittim ben bir demir çelik fabrikasına. Daha önceden de tanıyordum bu firmayı ben. İş sormam ama önce bana dedim ev verirseniz işe gireceğim. Yani bazı bizim de o zaman isteklerimiz vardı. Dedim ben evlendim, ailemi getireceğim. Bana ev verirseniz o şartla işbaşı yapacağım. Hemen verdiler. O devirde. Demir çelik fabrikasında kazancımızın neredeyse 20'de 25'te biri kira veriyorduk. Yani o derece yani yaşam ucuzdu. Hayat şartları. Neyse biz bilet yolladım. Tabii vize sorunu bir şey yok. Hemen bileti yolladım ben. İstediğim tarihe. Aynı istediğim tarihte hemen hanım atladı uçağa geldi.
O zamanlar vize yok muydu?
O zaman hiç vize, mize, sorgu falan yok. Pasaport alıyorsun ikinci şubeden. Pasaport aldık İstanbul'dan. Hemen bileti aldın eline, atla uçağa gel. Yani bir sorun yoktu o zamanlar. Velhasıl hatta Nürnberg'e uçak dahi yoktu. Münih'e geldi çünkü. Münih'ten neyse aldık. Münih'e de o zaman benim kaldığım yer 200-220 kilometre falan.
Neyse hanım geldi. Bu orada otururken bir sene 6 ay sonra falan da herhalde. Hanım dedi ya sıkılıyorum ben evde yalnız. Ben işe gidiyorum, o yalnız. Ben de çalışayım. İyi. Gittik yabancılar polisine, dedim böyle böyle hanım. Git dedi, iş bul da çalış dedi. Serbest o zaman. Ama o zaman da iyi bir firma vardı Siemens diye. Büyük. Bayağı aşağı yukarı 2-3 bin personel çalışıyor. Çoğunluğu da bayan zaten. Hemen gittim oraya personel şefine. Bu arada ben ilk sene bekarım, yalnızım. Bayağı Almancayı sökmüştüm. Yani Bayerisch. O diyalekt oranın tabii şeyi.
Bayern. Bayern diyalekt.
Bayerish'i diyalekt olarak bayağı sökmüştüm. İyiydi yani, Almancam kötü değildi. Ondan sonra işte hanımı işe yerleştirdik. Sene 77'ye kadar iyiydi. Benim çalıştığım demir çelik fabrikası bir krize girdi. Krize girince bizi bütün topladılar, bütün işçileri. Dediler durum bundan bunlar ibaret. İsterseniz size bütün sosyal haklarınızı veririz. Bu Abfindung dedikleri şey, ne bileyim ben, taşınma, nakliye, ev döşeme masrafları, yani çok şeylerini bütün karşıladı şey.
Abfindung'da paralı çıkışı oluyor Türkçesi.
Abfindung paralı çıkış aynen. Bir de bu Einrichtungs diyorlar. Evin halısı, perdesi, merdesi için ayrıca bir ücret ödedi.
Ev döşeme.
Onu Arbeitsamt ödedi. Yani diyeceğim o zamana kadar ben 76-77 yılına kadar Arbeitsamt duymamıştım hiç o kelimeyi. Yani bayağı derdimizi anlatıyorduk ama Arbeitsamt duymamıştım çünkü öyle bir şeye ihtiyaç yoktu.
İşsiz kalmamıştınız.
İşsiz diye bir şey yok. Bu kapıdan çık öbür tarafa işbaşı yap. Ben 73 yılına kadar Almanya'da tek Steuer kartları vardı. Yani her sene ona işleniyordu sadece. Stempel vuruluyordu firmalardan. Yani öyle tek tek senelik Steuer kartları yoktu. Ben onda hatırlarım. Bir sene, bir gün içinde iki tane firmaya gitmişim, işbaşı yapmışım. Orada vardır yani o şekilde. Onun üzerine işte biz baktık sosyal haklarımız da iyi. Dedik orası köy sayılıyor ya Almanya'ya göre. Bayern'in biraz daha köy kasaba. Dedik ya büyük şehre gelelim, Köln'e. Köln'e yakın ya burası. Troisdorf Köln'e yakın bir yer. Neyse kabul ettik ve benim gibi 40 aile geldi biz buraya.
Yani bayağı bu Troisdorf'un şu anda yarısı bizimle Troisdorf şeyden, bu Bayern'den gelenlerdedir çoğunluğu. Velhasıl buraya geldik işte yerleştik. İşimiz hazırdı zaten. Yani bir sene garanti, buradaki bir sene ev kiramız, o sosyal haklar hepsi onlar da içindeydi. Bu da biz işe başladık. Valla 77'nin 9. ayın biriydi. Bu Manstedt dedikleri firmaya başladık.
Jant fabrikası.
Yok yok, şu demir çelik var.
Demir çelik işte janta yapıyorlar.
Jant fabrikası aynen. Orada işe başladım ben. Bir sene bana ağır geldi. O arada hanım evde oturuyordu. Ben gece çalışmak istiyorum dedi. Onun üzerine bu Silver Plastik, meşhur Silver Plastik. Gittim oraya konuşmaya. Oranın personel şefi dedi sen gelirsen dedi hanımın da işbaşı yapar. Hatta bak yüzü burada. Sen dedi gelirsen dedi hanımınla beraber işbaşı yaparsın dedi. Meğersem maşine lazımmış o zaman. Yıl 78. Hadi Allah rahmet eylesin. Zenger diye bir personel şefiydi. Troisdorf'un da yarısı tanır onu yalnız. Uzun zaman çünkü. Ondan sonra oraya işbaşı yaptık beraber. 81'e kadar beraber gidip geliyorduk. 81 yılında kızımız dünyaya geldi. Ondan sonra firmayla anlaştık. Değişik var diye gidip gelmeye başladık. Biz kızı da büyüttük. Arkadan oğlanı büyüttük. 83'lü oğlan var, 81'li kızımız. Velhasıl bu arada 2001 yılında ben bir rahatsızlık geçirdim, kalp krizi. Ondan sonra işi bıraktık. Aşağı yukarı 60 yaşında da emekliye ayırdım kendimi, yani bıraktım işi. Ondan sonra çocuklar evlendi. Şimdi torunlarla beraber rahat bir hayatımız devam ediyor.
Burada 50 seneyi doldurdunuz.
50 seneyi Mayıs'ın 18'inde 50 seneyi bitirdim.
2020'de.
2020'de bu senenin Mayıs ayının 18'inde 50 seneyi bitirdik. Allah uzun ömür verirse işte daha devam ediyoruz yaşam. Ama o hep döneceğimiz, herkesin dediği gibi hep dönüş dönüş hayal. Hayat şartları insanı nereye götürdüğünü bilmiyorsun. Biz de burada böyle sadece bir izine gidip geliyoruz Türkiye'ye.
Şu anda dönüş gibi bir şey gözükmüyor yani.
Yok, yok. Çok zor. Artık herkes, çocuklar burada okudu, şimdi torunlar okuyor. Aynı okulda Kız okudu. Şimdi kızın kızı okuyor. Yani artık buralı olduk velhasıl. Ben 23-24 sene İstanbul'da geçirdim. Orada büyüdüm. Ama 50 seneyi de bitirdim. Almanya'da, burada Troisdorf'tayım.
Peki o zaman da Ahmet amca bu tür ırkçılık var mıydı mesela? Şu anda ırkçılık bayağı bir üst düzey.
Yoktu. Yoktu. Ben Bayern'de, bilhassa Bayern daha çok ırkçı duyuyoruz. Ben Bayern'de benim çok iş arkadaşım Almandı ve çoğu da bu Bauern diyordukları çiftçiydi.
Çiğ.
Ekseriyeti çiftçiydi. Ve gayet onlarla gidip gelirdim yani. İyi görüşürdüm. Çok da iyiydi aramız. O zamanlar yani insana mı değer diyeyim? Yani sosyal haklar, işçi hakları, ben her zaman söylüyorum, bu buradaki bu krank dedikleri, krank parası dedikleri şey o zamanlar %110, yani maaşının daha üzerinde para veriliyordu.
Hastane parası.
Ki kendine iyi baksın, hasta olmasın diye. Yani şartlar çok çok mükemmeldi. Ev kiraları ona keza. Yani aldığın maaşının belki 20'de birini kiraya veriyordun. İşte şu, çok uzağa gitmeyelim. Şu karşıda Troisdorf, bu Mendelerstraße'deki evlerde ben geldiğim zaman 300 liraya oturdum. 77'de 300 liraya oturuyordum. Ki burası çok pahalı diyorduk o zaman. Biz 300 mark tabii.
300 mark değil mi o zamanlar?
Ama aldığımız maaş da yani 1600-1700 marktı. 300 mark çok pahalı diyorduk. Çünkü Bayern'de çok daha ucuzdu. O tarafta hayat şartları daha ucuzdu.
İş bulma imkanları farklıydı.
İş bulma, yani hangi firmanın kapısını çalsan hemen ne zaman başlayacağını diye soruyorlardı. Odur.
Şu anda mesela siz de biliyorsunuz mesela yabancı bir ismin oldu yani Ahmet, Mehmet, Ali olunca mesela yani CV'nizden bile size hayır direkt diyebiliyorlar.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle var.
O zaman
Şu anda hakikaten bunu da seziyoruz. Kendi çocuklarımızdan bile biliyoruz da. Yani kesinlikle tercih otomatikman ikinci sınıf halen var bu. Yani ama bu kolay kolay değişmez. Yani çok zor. Hani bir siyah kara kafa dedikleri. Bunu gördükleri vakit zaten hemen şeyini, notunu veriyorlar. Hemen onlar kendi içinde mi var artık? Ama bunların içinde iyileri yok mu? Muhakkak var. Yani muhakkak var.
tabii canım genelleme yapmıyoruz.
Genelleme yapmayalım. Çok iyileri de var. Yani bizim şu anda komşumuz Bu arsanın sahibi komşumuz bizim Alman. Ve benim oğlanın sınıf öğretmeni. Yan komşumuz. Çok da iyi. Hani hayatta tabii muhakkak her yerde var. Yani bu ırkçılık yok desem yalan. Hani her ülkede de var. Ben düşünüyorum bazen. Ha bizde çok mu şeyiz? Bizim gençlerimiz de sağ olsun hiç rahat değiller. Onlarda da var. Bizde de var bunlar. Ama çok şükür ben bugüne kadar bir olayım olmadı. 50 yılı bitirdim. Almanya'da ben yani bir şey, kendi şahsım olarak ben bir şey görmedim. Bir haksızlığa uğramadım dersem yalan. Yani yeri var.
Ahmet amca, bize ayırdığın zamanın sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha nice sağlıklı yıllara.
Amin cümlemizin.
Amin.
Cümlemizin.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol. Teşekkürler.
İyi günler.
Sağ ol, sağ ol.